Bağışlayan ve merhamet eden Allah'ın adıyla başlıyoruz. Bugün altı Kasım iki bin yirmi iki, yine mantar avındayız. Genelde ayı mantarı arıyoruz. Ama başka mantarlar denk gelirse onları da bildiğimiz, tanıdığımız, yediğimiz mantarlardan topluyoruz. Evet. Evet. Tam önümüze çıktı. Az kaldı basıyordum değerli dostlar mantarın üstüne. Son anda fark ettim. Şöyle bakın. Burada bir mantar var. Ama gözükmüyor değerli dostlar. Çok iyi bakmanız gerekiyor. Çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Onun için gözlerinizi alıştırmanız gerekiyor. Evet, hala bir mantar göremiyorsunuz büyük ihtimal. Ama ben gözüm tecrübeli olduğu için Allah'ın izniyle görebiliyorum. Onun için evet değerli dostlar, az kalsın ben de göremeyecektim. Bakın, saklanıyormuş gibi yapıyor yaprakların arasında, filizlerin altında bir mantar. Evet. Evet, çok güzel bir mantar. Evet. Yeni, pek kartlamamış, yaşlanmamış güzel bir mantar. Misellerini burada bırakıyoruz. Bir dahakine tekrar kolayca mantar oluşması için. Çünkü misel hemen oluşmuyor değerli dostlar. Belli bir süreçten geçmesi gerekiyor. Bunun için hazır olan miseli kökünü keserek burada bırakıyoruz. Tohumlarını silkeledik. Evet. Muhteşem değerli dostlar. Mantar Allah'tan almış olduğu emri yerine getirerek bizim için topraktan aldığı vitaminleri, mineralleri güneş ve oksijenle yoğurarak bizim için kendini feda etti. Verdiği vereceği her şeyden dolayı bütün övünme övgüler ancak Allah'a mahsustur. Evet değerli dostlar, mantar avımız devam ediyor.
Bakalım. Bir tane bulduysanız değerli dostlar yüzde doksan dokuz yakın çevresinde mantar vardır. Çünkü aile olarak, koloni olarak ürüyorlar mantarlar. Evet. Bir tane de burada var. Büyük bir tane. Dediğimiz gibi dediğimiz gibi yüzde doksan dokuz bir mantar bulduysanız etrafına bakın. Çevresine bakın. Başka bir mantar daha bulacaksınızdır. Şöyle tohumlarını attık. Buraya bıraktık. Kökünü de bırakacağız. Kökünü de sıyıracağız. Bırakacağız. Burada tekrar büyüyebilsin. Ne güzel yaratmış Allah bizim için sizi. Teşekkür ederiz Allah'ım. Verdiğin vereceğin her şeyden dolayı. Evet. Evet. on litrelik pet şişemizi doldurmak üzereyiz. Bakıyorum başka var mı yakınlarda diye. Sonbahar olduğu için yapraklara da benziyor. Yeni mantarlar, yeni çıkanlar. Değerli dostlar. Tabii bugün pazar olduğu için sadece ben toplamıyorum mantar. Yakın köylerdeki insanlar da geliyorlar. Onlar sürekli topluyorlar. Ticaretini yapıyorlar. Köylüler toptancıya mantarlarını satıyorlar. Ondan sonra toptancılar da fabrikaya satıyor. Öyle bir ticari sonucu da var. Köylüler en azından pazar paralarını çıkarıyorlar. Evet, bir mantarımız daha bulduk. Allah'ın izniyle. Bakın değerli dostlar.
Genç mantarımız çok lezzetli oluyor gençleri. Genç mantarı tadına doyum olmuyor değerli dostlar. Çorba yapın. Yemek yapın. Izgarada yapın. Müthiş oluyor. Evet. Yaklaşık on metrekare alanda üç tane mantar denk geldi. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın.